Çocuğun kariyer şifrelerini biz anne babalar nasıl çözeriz?
Evet. Şimdi bence şöyle bir şey var. Yanlış bir şeye odaklanıyoruz. Hangi üniversite, hangi meslek? Ve bu soru bana çok fazla geliyor. Ben bu soruların yanlış soru olduğunu düşünüyorum. Doğru soru şu. Yani geleceğe göre çocuğu tasarlamak değil, çocuğa göre bir gelecek tasarlamak gerekir.
Çok güzel. Bir tekrar eder misiniz?
Yani geleceğe göre çocuğu tasarlamak değil, çocuğa göre gelecek tasarlamak gerekiyor.
Harika.
Tamam mı? Orada o zaman bir, çocuğumun güçlü yanları ne? İki, çocuğumun ilgisi ne? Bir de küçük yaşlarda tutku çok fazla oluşmayabilir ama çocuğumun tutkusu ne? Çocuğum ne yaparken kendini kaybediyor? Neyi seviyor benim çocuğum? Bunu bir defa bunu keşfediyoruz. Şimdi ben bunu anne baba okulunda söylediğimde çoğu hemen keşfedemiyorlar, bilmiyorlar çünkü. O zaman ne yapmam lazım? Mümkün olduğu kadar çocuğuma farklı deneyimler sunmam lazım benim. İkincisi de şöyle bir uygulama yapıyorum ben. Şimdi mesela ben çocuğumun güçlü yanını bilmiyorum. Çocuğum arkadaşlarını, öğretmenlerini arıyor ve şunu soruyor. Mesela ben sizi arıyorum. Ödevim bu. Özlem Hanım, benim en güçlü yanım ne? Ondan sonra siz bir şey söylüyorsunuz. Bir de örnek verir misin diyorum. Yoksa öbür türlü insanlar çok şey sayıyor. Ondan sonra toplandığında şu ortaya çıkıyor. Aa, benim güçlü yanım buymuş diyorum. İkinci soru, bu güçlü yanı nasıl geliştirmeyi düşünüyorsun? Nerede geliştirmeyi düşünüyorsun? Üniversitede olabilir, olmayabilir de artık önemi yok. Üçüncüsü, en önemlisi bu. Diğer insanlara bu güçlü yanını kullanarak diğer insanlara nasıl bir fayda, katkı ve yani onların hayatına nasıl bir anlam yaratacaksın? Ve bu üçüncü soruyu yanıtlamamız lazım. Yanıtlamazsak o zaman kendimiz için çalışmış oluyoruz.
Evet.
O zaman iyi bir işimiz iyi olsa da o doyumu alamıyoruz.